Merhabalar. Herkese esenlikler diliyorum. Dört eşlilik meselesini ele alacağım. İslam'da çok evlilik ama daha çok da bu dört eşliliğe kadar izin verildiğine dair iddianın arkasının ne derece dolu olduğunu olmadığını veya bu meselenin Kur'an'a dayanıp dayanmadığını veya ayette ne anlatılıyor ancak bizim gelenek buradan ne anlamış bunu gözler önüne sermeye çalışacağım. Yalnız konuya girmeden önce bir tespitimi veya düşüncemi paylaşmak istiyorum. O da şudur. Bana gelen sorularda da gördüğüm bir problem olduğu için buna değinmek istiyorum. Keza konumuzla da alakalı. Bazen herhangi bir sureden bir ayet alınıyor ve bunun üzerinden soru soruluyor. Değerli dostlarım, Kur'an'ın her ayetini alıp da buna yönelik bir hüküm, tespit çıkarılmaz veya bir ayetten bir yargıya varmak her zaman sizi doğru sonuçlara götürmeyebilir. Çünkü Kur'an pasaj pasaj gelmiştir ve bu pasajlar belli konularla alakalıdır. Nüzul konjonktürünü dikkate almaz ve ilginizi çeken bir ayetten bir cımbızla bir parçayı çıkarır alırsanız bütünlüğü bozarsınız ve oradan e, akla hayale gelmedik yorumlar yapabilirsiniz. Mesela işte Nisa suresinin bu üçüncü ayeti, yani dört eşliliğe kadar izin verildiği iddia edilen ayetle ilgili de e, benzer bir yaklaşım söz konusudur. Öncelikle şunu belirteyim ki Nisa suresinde ve özellikle de bu üçüncü ayette dört eşlilikten bahsetmiyor. Yalnız bizim zampara Müslümanlar, kusura bakmayın bu ifadeyi kullanacağım, bugün bile hala böyledir. Bunlara hovarda Müslümanlar da diyebilirsiniz. Bunlar kendi hedonist duyguları için yapmayacakları şey yoktur. Özellikle de şehvet düşkünlüğü, işte kadın düşkünlüğü üzerinden e, ki zaten e, tefsir veya fıkıh e, malumunuz erkeklerden soruluyor. Dolayısıyla da erkek egemen bir bakış açısına göre e, Arap örfünün de kodlarından faydalanılarak e, Kur'an'daki bir, bir takım e, ayetlerin açıklamalarından da yararlanılarak e, bir takım yorumlar geliştiriliyor ve buradan koca bir edebiyat üretilmiştir. Sonuç itibarıyla nedir bu? İslam dört eşe kadar izin veriyor ama bunun yanında sayısız da cariyeye izin veriyor. Yani bir din düşünün hocam. Bu Allah'ın dini. Bir taraftan size adil olun diyor. Bir taraftan dört tane eş e, alabilirsiniz diyor. Ama bunun yanında sınırsız da cariyeniz olur ki e, bir iki videodur bu konunun ne olduğunu izah etmeye çalıştım. Şimdi adalet ve bu kavramı bir arada düşünün. Halbuki e, yani bir taraftan da gayrimeşru ilişkiyi yasaklıyor Kur'an. E şimdi bu durumda cariye dediğimiz e, ücretli kadın, bunlar fuhuş yapan kadınlar. Cariye ile daha önceki videoları tekrar etmeyeceğim. Herkes düşüp kalkabiliyor. E peki nasıl olabiliyor? Efendi de buradan çocuk sahibi olabilir. Böylesine karma karışık bir şey. Bu nedir hocam? Özeti bunun görebildiğim, tespit edebildiğim Arap örfüdür ama Arap örfünü biz din zannettiğimiz için e, olduğu gibi bizim kültürümüze, bizim geleneğimize de bu taşınmış. Bunun e, bir kere kültürle alakalı olduğunu ve buradan din çıkmayacağını özellikle belirtmek durumundayım. Peki gelelim E, dinin kurucu metnine. E, dini metinlerden ne çıkıyor karşımıza? Evet, dini metinlerden bu meseleye kapı aralandığına dair yorumları çıkarabilirsiniz. Yani sonuç itibarıyla e, daha önceden de demiştim, belirtmiştim zaten. Kur'an bu meseleyi bir olgu olarak e, yani kabul etmiş, e, buna değer yüklememiş ama olgusal e, mesele üzerinden bir başka konuya e, el atmış ve buraya değinmiştir. Aslında e, bu Nisa suresinde öyle evlilikten, hele hele Nisa suresinin üçüncü ayetinde evlilikteki eş adedinden bahsedilmiyor. Bir kere bunu net olarak tespit edelim. Ama dediğimiz gibi buradan dalınarak muazzam bir kapı aralanıyor erkek egemen bakış açısına. Şimdi e, surenin başlangıcında yaratmadan bahsediyor ve bir e, özden, bir nefisten yaratılmadan bahsediyor. Burada kadın erkek eşitliğine vurgu yapılıyor. Ondan sonra Allah'ın adaletinden bahsediliyor vesaire vesaire. Ve peşinden de bu üçüncü ayet, yani bu videoya konu olan mevzuya geliyoruz. Şimdi bir kere e, az önce de belirttim. Nüzul konjonktürünü siz göz önünde e, tutmazsanız veya göz önüne almazsanız e, Kur'an'ı anlamanız e, hayli zorlaşır. Peki Nisa suresi ne zaman nazil olmuştur? Nisa suresi Uhud Savaşı'ndan sonra nazil olmuştur. Uhud Savaşı'nda birçok sahabe şehit oldu malumunuz. Akabinde Erreci ve Bi'ri Maune hadiseleri yaşandı ki Medine'nin en buhranlı dönemidir. Uhud ve Hendek arası, yani altı yüz yirmi beş yirmi yedi arası. İşte surede bu dönemde nazil oluyor. Niçin nazil oluyor hocam? Çünkü e, bu konuyla ilgili bir takım sıkıntılar e, oluşuyor. Nedir hocam bu sıkıntılar? İddialara göre e, Sa'd bin Rebi e, meşhur sahabelerden birisidir, zengin sahabedir. Bu vefat ediyor. E, bunun kardeşi, e, e, yani ölen kardeşinin malına konmak için çocuklarına velilik yapacağım e, şeyiyle, görüntüsüyle, kisvesiyle bunların malına çökmeye çalışıyor. Benzer bir olay Mukatil bin Süleyman, Gatafan kabilesindeki Münzir bin Rifa'a adlı birisi üzerinden anlatır. İddiaya göre, yani bu rivayetteki iddiaya göre de Münzir bin Rifa'nın zengin bir kardeşi var. Bunun malına çökmek için adam kardeşinin yetim kalan eşini ve çocuğuna velilik yaptığını söylüyor. Ondan sonra da çocuğu çocukla evlenip malının üzerine çökmeye çalışıyor. Sonuçta ne çıkıyor karşımıza? Bunlar belki münferit örnekler, doğru yanlış olabilir ama şunun özellikle altını çizmek isterim ben. Arap örfünde bir uygulama vardır bu e, miras e, uygulaması. Malumunuz Medine'de kadına da mirastan pay veriliyor. Koca da, kocanın mirasından kadın pay alamazdı Arap örfüne göre. Dahası da vardır. Mesela ölen kişinin oğlu, yetişkin oğlu yok, kardeşi yok. E, bunun yanında e, babası yok. E, şey, özür diliyorum, kardeşi dedim. Babası yok, dedesi yoksa kardeşe gider. Kardeş de işte gelir bu şekilde mala çöker. Yani e, kardeşiniz öldü, onun küçük çocuğu vardır, malına konmak istiyorsunuz. Daha sabi yaştaki çocuktur.
E, siz ona göz koyuyorsunuz. O çocuğu zorla sizinle evlenmeye mecbur ediyorsunuz. Belki siz de istemiyorsunuz ama mal gitmesin diye malına çökmek için e, onunla böyle bir evlilik yapı-, yapıyorsunuz misal. İşte sevgili dostlarım, ayet tam da bundan bahsediyor. Ve e, Uhud Savaşı'ndan sonra birçok sahabenin e, eşi öldü dedik. Yani sahabe e, eşi dul kaldı daha doğrusu. E, diğer yandan e, peşi sıra gelen işte Erreci ve Bi'ri Maune hadiselerinde de benzer e, birçok e, kişi şehit olunca bunların e, işte geride kalan eşleri ve çocuklarıyla ilgili böyle bir problem gündeme geliyor ve Resulullah'a da bu mevzu soruluyor. Yani eşi yakınıyor e, ki kayınbiraderim geldi bizim malımıza çöktü, çocuğumuza el koydu. İşte sevgili dostlarım, Nisa suresinin üçüncü ayetinde de tam bu hadiseden bahsediliyor ve ayetin özü ağırlıklı olarak neden bahsediyor? Ey insanlar, siz e, velilik adı altında elinizin altında bulunan, yani bu ma meleket eymanukum dediğimiz elinizin altında bulunan e, küçük çocuklara velilik yapıyoruz diye onların malına çökmek için onları istemedikleri bir evliliğe siz de aslında istemediğiniz halde sırf malına çökmek için onlarla evlilik yapmayın. Eğer illa da evlilik yapacaksanız dışarıda kadın mı bitti? Yani başka yerde kadın mı bitti? O zaman diyor işte ikişer, üçer, dörder alınız. Hikaye bu. Yani burada siz gidin de şimdi evlenin demiyor. Ee, aksine yani bu çocukları bu şekilde mağdur edeceğinize ve böyle e, yani etik olmayan bir yolla kapının arkasından dolanıp e, malına çökmek yerine illa da evlenecekseniz o zaman gidin dışarıdan evlenin kardeşim diyor. Yani böyle bir çözüm önerisi sunuyor. Neden? Çünkü o toplumda zaten bu bağlamda evlilikler yapılıyor. Ve şayet siz bu çocuklara karşı samimiyseniz ve samimi bir şekilde velilik yapacaksanız ne diyor altıncı ayette de? Bu çocuklar karını zararını bilecek konuma geldiği zaman onlarını, onlara mallarını güzellikle iade edin. Ha bu süreç içerisinde siz de velilik yaptığınızın karşılığı olarak belli bir miktarını makul ölçüde alabilirsiniz. Ayetin özü bu. Burada şimdi eş adedinden mi bahsediyor? Yok. Kaldı ki ayetin devamında nedir? İlla evlenecekseniz dışarıdan evlenin. Ama burada da yaparken adaleti sağlama koşuluyla. Peki bunu da sağlayamayacağınıza göre ne diyor ayet? Siz bir tanesiyle yetinin. Bu bir tanesiyle yetinin tarafı niçin gözükmüyor sevgili dostlarım? E çünkü tefsir yazan erkekler. E, erkek egemen e, bakış açısına göre din dizayn ediliyor. Ve dediğimiz gibi Arap örfünde bu tarz e, uygulamalar olduğu için ve bunlar üzerinden e, çok eşliliğe dair de örnekler üzerinden bu çok eşlilik meselesine kapı aralanmıştır. Bu itibarla da mezkur ayetin bir kere e, belirteyim, Nisa üçün dört eşlilikle alakası yoktur. Çok daha ilginç bir şey söyleyeceğim size. Aslında ayet e, dört eşlilikle sınırlandırmıyor. Ne diyor ayetin devamını okursanız, böyle bütün olarak okursanız, yani özeti şudur. Ey insanlar, siz ille de mi eşiniz varken ille de e, yani çok eşlilik mi yapacaksınız? O zaman gidin dışarıdan ikişer, üçer, dörder nokta nokta noktadır bu. Yani beşer, altışar, yedişer de olur. Ya onu da söyleyeyim size. Ayetten aslında dört sınırlaması çıkmıyor. Tam tersine ucu açıktır. Bu bağlamda ayetin muhtevası budur. Düşünebiliyor musunuz? Ama bu dörtle sınırlanmış. Peki hocam niçin dörtle sınırlanmış? Çünkü kimi rivayetlerde Hazreti Peygamber'in e, çok eşli olan bazı sahabileri dörtle sınırlandırdığından, e, dört eşe indirmesi gerektiğinden bahsediliyor. Hatta bunu bizzat Hazreti Ömer'in e, tavsiye ettiği de var rivayetler arasında. Bir kere şunu da belirteyim değerli dostlarım. Biz zannediyoruz ki Araplar böyle habire beş tane, on tane, yirmi tane kadın alıyorlar. Ya böyle bir şey yok sevgili dostlarım. Bir kere e, çok eşlilik imkan meselesidir. İmkanı olan alabiliyor. E, bu da baktığınız zaman e, Taif bölgesindeki birkaç e, ismin on hatta yirmiye kadar eşi olan insanların olduğu söylenir. Ama öyle herkes çok eşli değildir. Hatta bu konuyla ilgili e, bizim meslektaşlarımızdan birisi bir makale e, yazdı ve sonuçta çok eşlilik değil de <laughs> ilginç bir şey, Arap örfünde tek eşliliğin daha yaygın olduğu sonucu ortaya çıktı. Bunu da bu arada not etmiş olayım. Bu itibarla da zannediyor millet ki bu Araplar e, işi gücü yok, bunlar durduk yerde evlenirler. Araplar niçin e, çok eşlilik yaygındır? Bir, kadın bir kere külfettir. Erkek, yani sülalede erkek varsa sülalenin gücüdür bu. Kabilenin gücüdür. Bir e, başa e, sıkıntı gelmesin diye bir an önce evlendirilir. Evlendirirken de özellikle de soylu kişiler aranır, onlara evlendirirler. E, kabile dışında. Kabile içerisinde de hemen zaten genelde akraba evliliği yaygındır. Bu itibarla da evliliklerde işte biri boşar, o alır, o boşar, o alır. Ve dul kadını da Arap tutmaz. Çünkü başımıza sıkıntı gelebilir. Öyle sizin bizim zannettiğimiz gibi cahiliyeyi kötülemek için efendim bunlar namuslarına düşkün değillermiş gibi işte sürekli sanki zina yaygınmış gibi gösterilir. Hiç alakası yok. Hem de çok katıdırlar bu konuda ve zina hususunda da diyebilirim ki bugün bizim toplumumuzda var olan hassasiyetin belki daha da katmerli bir şekilde hassasiyet güttüklerini söyleyebilirim. Fakat örf gereği bizim toplumumuzdan farklı olarak mesela bir kardeş bir eşi boşar gider öteki alır. O boşar öteki alır. Veya akrabayla çok rahat evlenirler. Bazı yerlerde olur, bazı yerlerde bu e, hoş karşılanmaz vesaire. İşte bu kültürden kültüre değişen bir şeydir. Sonuç itibarıyla Yani Araplarda bu çok eşlilik e, bir olgusal e, mesele olarak vardır. Kur'an da buna değer yüklemiyor ama küçük çocukların e, veya yetimlerin olur ya, illa yani öldü, küçük çocuk olur, yetim olur vesaire. Malına konmak için bu tarz etik olmayan bir yolla malına çökmek yerine ya gidin kardeşim dışarıdan evlenin diyor. Ama evlilikte de özellikle adalet şartını e, koşuyor. Şimdi bu kadar Kur'an adalete vurgu yaparken ve e, eşler arasında adalet sağlayabildiğini söyleyen kaç kişi çıkabilir? Hazreti Peygamber çok eşliydi. Nitekim de e, yakında veya bu yıl sonunu bulur muhtemelen. Benim e, ciltli kitabın on üç, on ikinci cildi çıkacak. Orada Hazreti Peygamber'in özel hayatı vardır. Göreceksiniz eşler arasındaki problemleri. Yani Resulullah bile e, bu konuda sıkıntı yaşamıştır. Sevgili dostlarım, ki onun peygamber olması hasebiyle böyle bir otoritesi olduğu halde siz iki eşi bir arada tutacaksınız ve aralarında adalet sağlayacaksınız. Kimi kandırıyorsunuz siz? Yani bizim Karadeniz'de e, ikinci eş almaya kalkarsanız adamı ne bileyim fındık sopasıyla e, köşeye kıstırır birinci eş. Mümkün mü hocam böyle bir şey? Ya yaşatmazlar zaten tabir yerindeyse. Ha, var mı örnekler? Var ama çok nadirattandır. Dolayısıyla da e, din kılıfı üzerinden veya yani çok eşliliğe dinden e, kapı araladık e, anlayışı üzerinden çok eşliliğe bir kere e, şey çıkmaz, prim çıkmaz, bunu söyleyeyim. Mesela benim tanıdığım birisi vardı. E, adam normal eşiyle yaşıyor ama bir başka şehirde bir başka kadınla da evli ama eşinin haberi yok. Düşünebiliyor musun? Bu beş vakit cami cemaati aynı zamanda. Ve şeriat gelseydi diyor dört tane alacaktık diyor. Adamın hayalleri bu hala. Ve bunu güya Kur'an kabul ediyor. Bugün işte Hovarda Müslümanlarda bu mut'a nikahı denen e, rezil bir uygulamadan dalıp da misyar nikahıymış bilmem neymiş diye e, bir takım e, kapı aralayıp da buralardan dalmıyorlar mı? Adam Ankara'daysa Ankara'da bir ev açıyor. Adana'daysa Adana'da bir ev, İzmir'deyse veya İstanbul'daysa arada bir oralara gidiyormuş ve böylece cinselliğini gideriyormuş. Yani din erkeklerin dini, e, yani kadınların ne işi var ki din? Onlar sadece erkeklere hizmetçiler işte, yani cinsi ihtiyaçlarını gidermek için varlar. Ve bu din. Düşünebiliyor musunuz? Ve burada da özellikle bu Kur'an'ın Nisa suresinin üçüncü ayeti buna e, alet ediliyor. Daha doğrusu ayete takla attırılıyor, böyle birkaç takla attırılıyor. Ayet amuda kaldırılıyor ve buradan dört eşliliğe kapı aralanıyor. Peki o zaman şöyle bir e, açıklamada bulunayım. Aynı surenin yüz yirmi dokuzuncu ayetinde de Kur'an ne diyor? Ne kadar uğraşırsanız uğraşın asla aralarında adalet sağlayamazsınız. Buyurun, bu da ayet. İşte bak, çok eşliliğe burada da vurgu var. Aynı surenin üçüncü ayetinde diyor ki eğer böyle bir durumda evlenecekseniz gidin dışarıdan evlenin ama adaleti sağlamak koşuluyla. E, adaleti sağlayabiliyor musunuz? Az önce söylemeye çalıştım. Koca bir soru işareti. O zaman demek ki zaten ne diyor ayet? Bir tanesiyle yetinin. Burada nasıl dört eşliliğe kapı aralandı? Yetmedi. yirmi dokuzuncu ayetinde de yüz yirmi dokuzuncu ayette de ne diyor? Asl ne kadar uğraşsanız uğraşın asla aralarında adalet sağlayamazsınız. Peki ne oldu şimdi hocam? Bütün hayaller yıkıldı, kusura bakmayın. Özellikle de zampara Müslümanlar için diyorum. Yani the Müslümanlar diyeyim. Herkesi tabii ki kastetmiyoruz burada. Lütfen yanlış anlaşılmasın, genelleme yapmıyorum. Ama böyle hovarda tipler vardır veya e, geçmiş e, rivayet örüntüsünden kendilerine alan açmaya çalışan bir takım e, ahlakı bozuk tipler vardır. Öyle söyleyeceğim. E, başka daha fazla ileri gitmek istemiyorum. E, kırıcı olmak gibi bir derdim de yok. Sonuç itibarıyla burada e, bütünüyle e, velisi, vasisi olduğunuz çocuklara, çocukları istem dışı bir evliliğe zorlayıp da onların malına çökmek için hukuksuzluk yapmayın diyor Kur'an-ı Kerim. Ve e, kadın mı tükendi? Şayet ille de evlenecekseniz o zaman gidin diğer kadınlarla ikişer, üçer, dörder derken bu aslında bir deyimdir ve nokta nokta beşer de alabilirsin demektir. Yani beşi dört dedi diye e, burada sınırlamıyor. O nedenle de hoca şimdi buradan dörtten fazla evliliğe de kapı araladı demeyin. Ben tam aksini savunuyorum. Evet, olgusal olarak dört eşliliği, yani eş sayısına hiç değinmiyor Kur'an. Burada neye değiniyor? Ayette de vurgulamaya çalıştığım gibi. Eğer hukuksuzluk, eğer haksızlık yapıyorsan buna değiniliyor. Ha, belki bir problem olsaydı, o kültürde problem değil ama mesela e, Kur'an'ın e, genel e, muhtevası açısından söylüyorum, nüzul konjonktürü açısından. Mesela bizim örfümüzde olduğu gibi kadın ikinci eşten memnun değilse e, ve buna yönelik problem olmuşsa bu zaten vahye yansırdı. Ama Arap örfünde bakıyorsunuz ki ben mesela bir, bir sefer bir yere gidiyordum, bir havaalanında rastlamıştım. Bir Arap'la konuştuk. Adamın üç tane eşi yanında hocam. Şimdi <laughs> bizim üç tane eşle böyle bizim örfümüzde birisinin gittiğini düşünün. Mümkün, bak bize ters geliyor. İşte burada e, temel problem adalettir. Çokluk değildir, adalettir. Burada evlilikten bahsedilmiyordur. Burada tam aksine etik olmayan bir yolla Bir çocuğun mağdur edilmesine vurgu yapılmaktadır ve ayet de bundan bahsetmektedir. Nitekim de Hazreti Ayşe isnatlı bir rivayette de tam bu konuya değiniliyor ve ayette e, mehir vermemek için veya malı dışarı gitmesin diye yetim, velilik yapılan yetim kızlarla e, bu az önce söylediğim bağlamda evlilik yapılması nedeniyle ve bu konunun da peygambere yansıması üzerine e, akabinde ayetin geldiğine değiniyor Hazreti Ayşe. E, nerede söylüyor bunu? Mesela Taberi'nin e, Camiül Beyan'ını açarsanız bu e, ayetin e, işte nüzul sebebiyle ilgili e, bölümde bunu görürsünüz ve birçok bu bağlamda rivayet de ben sadece bir tane örnek olsun diye Taberi'den verdim. Yoksa e, yani surenin e, veya ayetin e, nüzul sebebi de budur. O yüzden de e, yani demin de değindiğim gibi sure Uhud Savaşı'ndan sonra nazil olmuştur ve bir problem ortaya çıkmıştır ve bu probleme de Kur'an-ı Kerim e, parmak basmıştır ve e, burada bütünüyle hukuku, adaleti e, temel ilke olarak e, gün yüzüne çıkarmıştır. Bunu belirteyim. Diğer yandan birçok ayetlerde daha adaletten vurgu yapıyor. Bunlara değinmeyeceğim çünkü bu konuyu çokça uzatır ama özellikle bu Ahzab suresinin ikinci ayetine vurgu yapmak istiyorum. Ee, yani burada çok enteresan bir ifade vardır. Allah diyor bir nefiste iki kalp yaratmamıştır. Benzer e, yaratılışla ilgili ayetlerde de bunu görürsünüz. Yani bu ne demektir biliyor musunuz sevgili dostlarım? E, siz e, iki ayrı insanı aynı eşit e, kalbinizi e, eşit şekilde onlara yansıtamazsınız. Dolayısıyla da yani adil davranamazsınız. Ve bu adalet vurgusunu da dikkate aldığınız zaman buradan size asla e, zırnık çıkmaz. Bu, e, dolayısıyla da burada da e, çok eşliliğe bütünüyle kapı kapanmıştır. Bana sorarsanız böyle. Bu benim yorumum ama e, bazıları e, yine bu yorum üzerinden kendilerine alan açabiliyorlar. Bu onların söyleyeceği bir şey. Sonuç kesinlikle dört eşlilik e, falan değil, iki eşlilik, üç eşlilik değil. Kur'an-ı Kerim tek eşliliği esas almıştır. Ama olgusal olarak o toplumda çok eşlilik olduğu için ve ikinci, üçüncü evlilik nedeniyle küçük kız çocukların mağduriyeti söz konusu olunca bu sefer o çok e, evlilik, eşlilik örfte var olduğu için bunun üzerinden Kur'an asıl mesajını aktarıyor ve burada adalet vurgusuna yapıyor, vurgu yapıyor ve adalet e, duygusuna vurgu yapıyor ve bu şekilde de böyle bir evliliğe bütünüyle kapıları kapatıyor. Ayet açıktır, nettir. Söylediklerime itirazı olan varsa gitsin bir daha ayetin metnini okusun. Gitsin bir daha e, Nisa baştan üç ve özellikle altıya kadar bölümü okusun. Ondan sonra gitsin bir de Nisa yüz yirmi sekiz, yüz yirmi dokuz, yüz otuz bu bölümleri okusun. Ondan sonra şöyle e, takkeyi alsın kafasının önüne bir daha düşünsün. Benim ne demek istediğimi e, eminim daha kolay anlarlar. O yüzden ben Ahmet öyle demiş, Mehmet böyle demiş, Hasan şöyle demiş, işte şuradan e, böyle hüküm çıkmış, aman hocam şuradaki ayetten buradan ne çıkarırız, ma meleket eymanüküm nedir? Bunların hepsi bir tarafa. Ben e, nüzul konjonktürünü dikkate alarak o olaylarla ilgili veya yaşanan problemlerle ilgili e, aynı dönemde nazil olan surelere neler yansımıştır e, e, konusunun izini sürerek siyer yazmaya çalıştım. E, rivayetlerden, tefsir külliyatından, hadis e, mecmuaları arasından veya siyer tarih e, kaynakları arasından gelen bilgiler bunlar. Dinin metni de e, bize e, az önce söylediğim hususları e, e, hatırlatıyor ve bu tarz siz de e, haksızlıklar yapmayın söylüyor. Bu kadar. Yoksa buradan kalkın da size dörde kadar yol açıldı. İstemediğiniz kadar da cariye falan. Dikkat edin. Üçüncü konuyu uzatıyorum. Kusura bakmayın. Üçüncü ayet aynı zamanda nikahlı e, evliliklerden bahsediyor ve aynı şekilde cariye meselesinde değindiğim için bir daha girmeyeceğim. Yani ma meleket eymanukum olan savaş esiri grubundan bir kadın varsa bunlarla da ancak nikahlı evlilik yapabilirsiniz diyor. Ve aynı şekilde yine Nisa yirmi dört yirmi beşte de çok açık bir şekilde meşru evliliğe vurgu yapıyor. Adamın belki tefsirin T'sinden haberi yok, Arapçanın A'sından haberi yok. Hoca diyor sen bilmiyorsun diyor, o öyle diyor, bu böyle diyor. Bana milletin geçmişte okuduğu gazelleri e, yani din diye anlatmaya çalışıyor. Bunlardan da yorulduğum için ben bunlara hiç cevap vermiyorum. Zannediyorum maksadımı anlattım. Zannediyorum e, bu konuya dair düşüncelerimi anlatabildim. Belki uzattım ama e, bu şekilde sunabildim. E, dinlediğiniz için de teşekkürler ediyorum. Hoşça kalın.